Kamerasını bence değiştirdi ya. Çok kişi var chatte ya. Bak moralim bozuldu.
Hayır ya, iyi değil mi?
Ya çapraza alışık ya millet işte.
Evet ondan dolayı. Ya bir de ben de bilmiyorum. Şu iki tane klibimi alırlar amına koyayım. Instagram'da karşıma çıkar bu ne lan derim değiştiririm.
Abi şimdi denenmez değil, denenir. Hafif sola alıp hani çok ifşa etmeyecekse cama doğru döndürmeli.
Yok lan ne amına koyayım zaten şey var.
<laughs>
Orman var. Dur bakayım bir deneme yapacağım yine. Eski ışığı bir aktif edeyim.
Orman gören yüksek camlı ev. Google arat.
<laughs> Dur bakayım. Bir geldik işte. Tamam. Yani bu normal stüdyo ışığı ve yüzüme vuran bu. Duvara vurmuyor unutmayın. Bu bayağı yüzüme vuruyor. Ormandan bulacak insanlar tanıyorum. Ben de biliyorum. Onları neyse şimdi. Şu an çok aydınlık diyor. Abi sıçtık bak <laughs> chat. Böyle adım adım herkes zevkine göre yaparsa bunu başaramayız. Bu kötü ya çok açık.
Ya güzel de nedense bana bir sarı ışık daha hoş geliyor.
Tamam. Sarı ışık daha hoş geliyor. Hemen hallediyorum.
Tepedeki sarı ya biraz.
Bekle Johnny. Hemen sarıya böyle fırsat görülmedi. Hadi bağlan lan sen de. Şey stüdyo ışıklarımı da değiştireyim de. Hah. Oo dur bakayım bunu da sarı. Çok sarı olmuş olabilir ama bir full sarılayalım.
Oğlum odanın derinliği çok iyi be.
Evet ben de ilk onu gördüm.
Abi sarı olunca sanki böyle bir ortam romantik oldu.
Evet, çok hoş.
Daha iyi değil mi koçum?
Ay abi tabii ki de.
<laughs>
He? Bu arada bu olmadı diyorsunuz ama gözlerim nasıl biliyor musun?
Hoşuma gitti, evet.
Rahatladım lan bir an.
Rahatlamıştır ya.
Üf. Beyaz ışık sevenler vurduruyordur. Bakayım.
Niye beyaz ışık sevdik diye. <laughs>
Şunu yapacağım. 4000 az önceki 7000 bembeyazdı. Şimdi bunu en sevdiğim 4500 Kelvin'e alıyorum. Bekle. Hah. Bak.
Yanlış bilmiyorsam sarı da sağlıklı olanı galiba, değil mi?
Bir anı bilmiyorum o kadarını. Sağlığını bilmiyorum. 3800'e 4500'de harmanladım şu an.
Çok aydınlıksın be.
Çok aydınlı.
Valla telefonlarda böyle göz yormama şeyini açınca ekran sararıyordu. Muhtemelen iyidir.
Evet. Sağlıklısı o.
24 yapalım. Benim monitörüm de iyi gözüküyor ama sizinkiler de bilmiyorum tabii. Bir tık daha kıstım.
<laughs>
Öyle değil işte. Işık kısınca yok gözaltı morluğu yok bilmem ne. Kapatıcı önersenize bir tane.
Ben atayım sana isim.
Monitöre çok yaklaşıyorum. Burun buruna geliyoruz. Bir garip oldu. Tamam o zaman silahımı kullanıyorum.
Aa. Ön sarı, arka beyaz. Daha önce hiç görülmedi. Oo. <laughs> Bu ne amına koyayım, bu da şey gibi. <laughs> Hani ambiyans yaratayım diye folyo bağlamış ampulün üstüne. Arttırabiliyor muyum bunu? Artıyor da ha. Bunlar geçici vardı. Yalandan koydum ben onları. Aga be. Haftada iki de diğer yerde yayın yapsam cuk olurmuş ha. Bir taraf mor, bir taraf yeşil baba. Tarafını seç. Balkondan ışık koysana.
Aga! <laughs>
Ben bilmiyorum ki, ikisi de farklı ışık veriyor. Bunu normalde tekini de yapabilmem lazım ya.
Birbirine entegre etmek gerekiyor olabilir.
Belki de uygulamadan yapmak gerekiyordur. Onu bilmiyorum. Bak.
Oğlum ben <laughs> chat ben geç anladım çünkü o sırada bir şey yazıyordum. O kadar da salak değilim lan, durun.
<laughs> Şu arkadaki akvaryum mu? Sağdaki. Ha?
Evet. Evet.
Teraryum yani, akvaryum.
Teraryum.
Aynen. Su dolu değil ama yapı olarak akvaryum.
Nasıl olacak ya?
Ben bir anneme bakıp geliyorum.
Bak gel bakalım. Ya onu ayarlarım ben. Şeyden falan ayarlanır o. Ne derler? Uygulamadan falan vardır da. Ben şimdi kestiremedim. Teraryumlar arkadaşım bak şu görmüş olduğunuz buradaki raf şu anda bu. Buradan geçen yayında da söyledim. Böyle aynısından daha da derininden buraya kadar gelecek. Şu parmağımın olduğu yerde tepeleme tepeye kadar iguana teraryum olacak. Yerden yukarı kadar böyle cama cam. Arkası şu tepeye kadar komple teraryum olacak. Altında teraryumlar yine. Teraryum rafı olacak. Altta teraryumlar olacak. Sol taraf gördüğünüz mobilyaların hepsi gidecek yani buradan. Şu siyah olan da gidecek şu. Şu zaten öylesine duruyor. Koliler, kablolar falan bunların hepsi gidecek. Sonra güzel bir aydınlatma. Akıllı bir... Ne denir lan ona? Abi niye iki cam var? Nasıl yani?
Ekranda iki tane kamera var abi.
Ha, biri oyun kamerası. Ona da bakıyoruz.
Tamam. Işık sistemi değil ya. Ya Lemur'un evi ne lan? Lemur öğrensin, elektrik elektronik öğrensin biraz ya. YouTube'dan açıp izliyor, yabancılar da öğreniyor. Biz kendimiz yapacağız. Lemur öğrensin de gelsin.
Kardeşim akıllı ev diyorsun. Her şeyin sen karar veriyorsun. Senin akıllı dediğin kendi karar veriyor.
Kendi karar. Aynen öyle bu arada. Biz öyle bir sistem yapacak.
Bak Tukan abinin evi kendi kendine bazen su akıtıyor.
Çünkü ıslatmak istiyor o an yani.
Kendi kararı.
Bunların hep evet peşine düşmek lazım. Arada bir bok kokuyor mesela ev. Osuruyor, ev osuruyor. Akıllı. Bunu dedi ve yayını kapatıp izlemeye başladı. Neyi? <laughs> Ben ne anlarım oğlum. Dün Dube geldi. Dedi ki buraya akıllı sistem yapalım. Bir tane tabletini feda et. Oradan bütün her şeyi ayarlayalım falan. Tamam kanka yap dedim ya. Ben anlamam. Bahane abi.
Feda etmeye gerek yok abi ya.
Hı.
Android bir tane böyle çekilir.
Androinio. Neydi lan o? Andrio muydu? Android miydi? Neydi lan onu?
Abi.
Aldinho. Aldrinho.
Ya bu burjuvalar bu kadar uzaklaştı mı ya buraya?
Dur lan chatten söylesinler.
<laughs> Abi.
Unuttum. Arduino ha, Arduino.
Ha Arduino'yu ben Android'i unuttun sandım bir an.
Yok lan ben onu şey o ya.
Dedim o kadar mı?
<laughs> Rick and Jordan Android diyor. Doğrusunu unutturdun abi. Vallahi bilmiyorum. Neyse işte ortam bu. Ben şu an baya baya geçici kurduğum setup'la yayın yapabiliyorum şu an maşallah ya. Bir de oyun test yaparız.
Şey falan da yok. Kare kalbi falan da yok.
Bakayım.
Oyun yazıyor bu arada, istediğinde gireriz.
Başka bir modem taşıdım buraya. Yayın bilgisayarına da format attım. Sıfırladım tamamen. Şu an bir sorun yok. Ama tabii OBS'te ayar mayar da yok yani şu an. Hiçbir şey yok. Sadece 1080p ayarladım. Ondan sonucuma 60 FPS yaptım. Girdim yayına. 3 tane kaynak var. Kamera, kamera, oyun PC.
Direkt modemi mi taşıdın, router falan mı geldi abi?
Hayır, direkt modemi buraya aldım. Kılı buraya alamadım ama modem burada masada. O da VR yayını yapacağız diye.
Ha doğru, lazım mı?
Kaç PC yapacaksın abi? Bilmiyorum işte ya. Tek PC yayın testi de mi yapsam acaba? Tek PC yaparsam buradaki yük çok azalıyor. Çok güzel oluyor yani. Yayın bu odada mı devam edecek? Yak lan, burayı tam bitirmeden yayın açmam. Bugün biraz trollünü açtık yani. Nasıl açılır?
Update oldu, gelişme.
Ha, update. Beklediğimde çok çok güzel. Beklediğinden daha güzel gözüküyor. Valla bence de bir canlı oldu yani. Hani böyle bir...
Odanın bir ruhu var ya.
Evet var var. Hani global yayıncı. <laughs> Global hani ASMR da yapsam arada. Ne bileyim pool mul da yapsam. Olur yani.
Bir şey desin abi. Chat, who is this? Chat.
Ha, çeh. Oğlum bu arada o çocuk hiç siklemiyor ha kamera açısı falan. Dümdüz webcam'de internet kafede yayın yapar gibi yapıyor lan.
Ya 2009 webcam açısıyla <laughs> yayın yapıyordu.
Ya konuşmasından da bir şey anlamıyorsun. Garip yani ama herif döktürüyor.
Bots. They're all bots. <laughs> Bir şey diyordu da hatırlamıyorum. Bots mı diyor?
Evet.
Bots mu diyor? Biz yıllarca onu bot diye duyduk çünkü hani.
Garip de bir aksan var.
Bana hep bot dediler. Bots o ilk defa bir dokunuş yaptı. İçine son sürece o da bize aydınlık aslan abim. Ay amına koyayım ya.
Vay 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 vay.
Kapat lan ışıkları sikerim amına koyayım. Bas. Kapanmadı ama olsun. Bak bazen de diğerini kapatıyor, diğerini açıyor. Tamam şimdi bekleyin. Öncelikle şey yapmamız lazım. Chat'i vermem lazım. Ama ben bir şey ifşa alamıyorum değil mi şu an? Key mi yok. Tamam. Nereden veririm? <laughs> Discord'da kol gibi 27 inç monitörü asla dikey kullanmayın arkadaşlar. Aşağıdan yukarı bakarken inşaat izleyen vatandaşlara dönüyorsunuz.
Çaycı onu nereden alıyorduk lan? Botrix'ten mi alıyorduk?
Botrix'ten. Aynen Botrix'ten.
Ha.
Batrix. Bir dakika dur bakayım. External bilmem ne. Last. Tamam bu şeymiş. Son abone. Gerek yok son aboneye ya. Var mı? Motive veriyorum arkadaşlar. Koyayım mı? Motivasyon sağlıyorsa koyayım. Kick subs, kick subs. Anında burada chat. Chat'i buldum. Okey. Koyma bence.
Alttan transparan yap sadece abi.
Lan <laughs> Subchat'e sormam biraz şey oldu abi. Adamlar zaten abone. Hani <laughs> bu aylık şans kaçtı oradaki.
Ama oğlum bir daha yenilediğinde yine gözükecek. Siz bilirsiniz oğlum.
Ay sonu şeyler geliyor. Abi sen bu geçen hafta bir şeyden bahsetmiştin. <laughs>
Ya yenileyeceğim de bir koyarsan bir tane deneyeceğim şimdi. Saçım başım da pert, kusura bakmayın. Helal edin. Şey bir saç bu ya. Garip bir saç. Evet. Monitörlerim de doğru yer değil. Biraz eğiliyor. Estağfurullah abi. Eyvallah Skater'cığım sen git. Arayıcı. Ekle. Bunu buraya yapıştır. Bakayım gelecek mi? Şu şekilde geliyorsa gelir. Tamam de bakayım. Yazın bakayım chat'e. Oha, bence çok güzel. Tam bir IRL ekranı işte.
Genişliği iyi mi onun? Biraz kıssam mı abi?
Böyle bir kısmı yok. Bunu anca şeyle kısabilirim.
Ayarlarından.
Genişliği kısmı diyorsun.
Yani çok fazla sağa kayıyor ya. Yüzüne gelmesin uzun mesajlar.
Yüksekliği de şöyle 1000 yapalım. Sol tarafı kapatalım baba. Daha 1200 yapalım. Aç bir pleb chat'i bakayım. Güzel tarz oldu. Tam dertleşme yayını. Aç. Yar bakayım bir. Tamam, okey. Bu güzel. Çalışıyor. Başka ne var lazım?
Alert box lazım.
Ha, alertler. Alertler burada.
Onu
Hani ha?
gelişmişten al abi de onu.
Gelişmiş.
Başkaları gelmiyor.
Gelişmiş ne oğlum?
Yukarıda link alma kısmı var ya. Link almaya gelişmiş şeyi var. Seçeneği var mavi.
Aynen öyle yapacağım. Buna da 1900. Ver bakayım. Abone olun bir de. Oğlum bu ne la? Ben günlük abone şeyini koymuşum. <laughs> Hayvan gibi. Şunu da indir. Abone dursun.
Aslında var şu ekrandaki kare şeyde falan kullanılır. Böyle edit yapıyorlar ya.
Ne o?
İşte söylemek istediğim bir şey var mı? Yo teşekkürler yazıyorsun. Sonra aklına geçenler pırr diye böyle. <laughs> O sırada solda binlerce yazı akıyor. Arkaya hüzünlü bir müzik.
Ya burada bir sürü mesela bir şey deneyeceğim. Bakayım ses geliyor mu? Gelmiyormuş, <laughs> tamam. Mikserden bir ses efekti vereyim dedim de olmadı. Başka. Bir de şeyi koyalım. O neler? Aha da burada. Chat room. Alert. Abone olacak varsa bir tutsun. Bekleyin daha olmayın. Ekledim. Yapıştırdım. Şöyle bir kalsın bakayım. Şimdi şöyle dursun. Abone geldiği zaman onu da test ederiz. <clears throat> Şey mi? Fena kasıyor. Tamam, bir abone chat al. Deneriz şimdi. Ben de o sırada bir şeye bakayım. Güzel ya. Şu an bence oldu. Randas Şedi'ye abonelik yollamış ama bana gelmedi bak onun bildirimi. Sesi de gelmedi. Niye gelmedi? Çünkü daha koymamıştım.
Yavaş modu iyidir. <clears throat> Bir de oyun test edelim mi bir? 2 saniye.
Olur. Gireceğiz mi şimdi yoksa sadece hemen bir test falan mı?
Yo, mesela bir tane bir yalandan bir oyuna gireceğim. Bir sıkıntı var mı onu görelim. Sonra oynayacaksak oynarız. Steam güncellesin de bir. Ben şuraya Kick'i açayım bir de. Abi her şey bambaşka yerlerde ya. Kick. Elraenn. Oo çok güzel oldu lan. Dikey de harika gözüküyor chat. Var ya gazete okur gibi okuyorum size ha. Ve gözümden kaçma şansı da yok. Bu kadar çünkü. Aha. Abone oldu biri geldi bak sağda. Tamam. Chat'i de görüyorum. Evet çok iyi. İnternet. Tamam iyi bak. Sohbet ederken gözümden kaçıyordu ya artık kaçmaz. Yalnız buraya şeyi koyamam. Streamlabs'i koyamam. Donate göremem böyle. Abi şimdi benim mesajı görüyor musun? Görmem mi ya? Bende alakası yok. No no sesi yok ama çok güzel ama bunu gör, kameran çok güzel olmuş. Kameramda bir gram ayar değiştirmedim. Evdekini aldım buraya kurdum açtım. Işık abi. Vallahi oda tamamlansa 10 numara mekan hayırlı olsun. Eyvallah kardeşim teşekkür ederim. Bu şekilde de biz ekranı göremeyeceğiz. Ne ekranını göremiyorsun? Selamünaleyküm abi nasılsın? İyiyim kardeşim. Valla kaç yıldır yazıyorum bir kere okudum.
Bu IRL ekranı oğlum, şey değil.
Bu evet bak şimdi ona geçeceğiz. Bekle bak. Ben Stream Deck'te bağlayayım buraya. Neyi kapatalım mesela? Büyük kamera hangisi bu mu? Anında kapattım. Tamam. Ben sağda mıyım? Sağdayım. Şunu bir küçült. Chat şimdilik böyle dursun. Çok kasmayın. Hatta şöyle yapalım şimdilik. Şu aşağı indirelim ki önümüzü görelim. Şimdi kütüphane. Neye gerek? Abi bilgisayarı açmadığım için. Neyle Medieval Dynasty test edelim mi?
Oh.
<laughs> Baba ben bunu oynayacağım. Taktım kafaya. Kem birazcık daha büyük olabilir. Hemen bebeğim. Büyütüyorum. Şöyle daha iyi gibi sanki.